Selamünaleyküm, kolay gelsin usta.
Ustam eyvallah, sağ olasın.
Durum nasıl?
Ya durum çok güzel ya.
Çok güzel değil mi?
Ya, ay ya.
Harika.
Şu, ya böyle bir bak hiçbir yerde yok ya.
Böyle bir mal var mı ya? He?
Hiçbir yerde yok.
Şu güzelliğe bakar mısın ya?
Yok güzelliğe bak, nazikliğe bak hele.
Evet.
Ha şuraya.
Geç geldim ama tam geldim baba.
Ha vallahi şu mala bak ya.
Nasıl durumu nasıl?
Ya durum çok güzel.
Şeker durumu?
Lo şeker durum sıfıra iner. Bu malı görünce şeker mi kalır?
Şeker meker kalmaz değil mi?
Yok yok, mümkün değil.
Eyvallah ya. Ama mal tam.
Mal tam ki nasıl tam ya?
Evet, çaşır mantarı gördüğünüz gibi harika işler yapmışız bugün. Bereketli bir gündü bugün, 18 Mayıs 2022. Rabbim bereket versin inşallah. Daim olsun inşallah.
Amin, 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 amin.
Şuraya bak ya. Malzeme tam baba.
Malzeme tam ya.
Şeker de tam sıfıra indi.
Şeker gitti.
Gitti, kalmadı.
Hiç kalmadı.
Ha, iki tane eline al orada bakayım nasıl ya baba, o kocaman.
Ya şuraya bak, şuraya.
Şuraya bak ya. Ey mübarek, ey mübarek.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Üf, guncun gunc.
Bu lira porta var şuraya bak hele ya.
Vallahi çok vallahi. Guncun inan ki guncun. Allah bereket versin, Rabbim daim eylesin inşallah.
Amin, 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 amin.
18 Mayıs 2022 bereketli bir gündü.
Amin. Girdim ya mesela.